Bu hafta oldukça önemli ve çok böyle egzantrik açılar ve etkileşimler var. Hayatımızda da yansımaları olacak elbette. Venüs de Akrep Burcu'na geçiyor. Venüs Akrep Burcu'nda bir ay boyunca kalacak sevgili dostlar ve bildiğimiz o Venüs terazinin uyumlu ikili ilişkilerdeki denge arayışı gökyüzünde Neptün ben başroldeyim diyor. Dolayısıyla bu tutulmanın etkilerinin Venüs'ün Akrep seyri boyunca korkularımızla yüzleşmek, tutku ve arzularımızın bize neler yaptırdığını fark etmek de aslında. Merhaba, ben Karma Astrolog Özlem Somuncu. Hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir haftayla merhaba. yirmi üç yirmi dokuz Eylül haftasını anlatacağım bu hafta size. Oldukça hareketli haftalardan bir tanesi. Tutulmayı geride bıraktık. Geçtiğimiz hafta oldukça yorucu ge- gelmiş. Hatta biraz gerginliği de zirvede yaşamış olabilirsiniz bu noktada. Bu hafta her şey biraz duruluyor demek isterdim ama diyemeyeceğim. Çünkü yeni bir tutulmaya hazırlandığımız bir süreçteyiz. Biliyorsunuz ki tutulmalar böyle arka arkaya geliyor. iki Ekim'de bir güneş tutulması gerçekleşecek. Dolayısıyla biz ay tutulmasının gerginliğini birazcık geride bırakırken iki Ekim'deki tutulmaya da hazırlanmış olacağız. Bu hafta oldukça önemli ve çok böyle egzantrik açılar ve etkileşimler var. Hayatımızda da yansımaları olacak elbette. Haftaya yirmi üç Eylül'de Venüs-Plüton karesiyle başlıyoruz. Para piyasaları biraz karışıyormuş gibi görünüyor. Ekonomik anlamda yoğun, sert ve aynı zamanda biraz da böyle üzücü haberler alma ihtimali ve potansiyellerimiz var. Elbette bununla birlikte kişisel haritalarınız destekliyorsa aslında böyle açılar büyük kazançları da işaret edebilir. Bu anlamda da destek görebilirsiniz. İkili ilişkilerde yoğun cinsel çekimin söz konusu olduğu bir hafta. Güç savaşları, kıskançlıklar ve manipülasyon çok yoğun olabilir. Etrafınızdaki insanları etkileme kabiliyetinizin çok arttığını fark edebilirsiniz. Aynı zamanda haftaya Venüs biraz da böyle sert bir açıda olunca yani geleneksel konularda dikkat çeken bir şekilde damgasını vuracak gibi görünüyor. Para piyasaları hareketlenecek gibi duruyor. Kolektif anlamda zorlayıcı haberler de alabiliriz. yirmi dört Eylül'de akşam Ay geç saatlerde Yengeç Burcu'na geçecek. Daha domestik bir ruh hali içine giriyoruz. Yani evimizle, ailemizle ve köklerimizle ilgilendiğimiz bir süreç. Venüs de Akrep Burcu'na geçiyor. Venüs Akrep Burcu'nda bir ay boyunca kalacak sevgili dostlar ve bildiğimiz o Venüs terazinin uyumlu ikili ilişkilerdeki denge arayışı yerini biraz önce saymış olduğum gibi tutkuya, arzuya, kıskançlığa ve manipülasyona bırakacak gibi duruyor. Beraberinde elbette Venüs parayla ilişkili bir gezegen olunca ve değerle ilişkili bir gezegen olunca burada özellikle şunu da görebileceğiz. Yani sigortaymış, vergi borcuymuş, işte borçlarmış, bankacılar, diğer taraftan krediler gibi konular önem kazanacak ve biraz da insanları söyletecek gibi duruyor. Nihayetinde bunun ötesinde aslında bu açının derinlemesine kendi içimize girmek, Venüs'ün akrep seyri boyunca korkularımızla yüzleşmek, tutku ve arzularımızın bize neler yaptırdığını fark etmek de aslında bir fırsat olarak kullanılabilir. Derin ve gizemli ilişkilere çekilebiliriz. Yalnız olanlar için özellikle böyle yoğun cinsel çekimin söz konusu olduğu ilişkiler gündem başlığı olabilir. Venüs'ün elbette terazide biraz önce söylediğim gibi ilerlediği süreç boyunca daha uyumlu olmaya gayret ederken burada daha böyle tutkunun, kontrol etme arzusunun yüksek olduğu bir süreç olabilir. O yüzden yeni olmayan, yani süregelen ilişkilerde de o yoğun kontrol etme arzusunu fark edebiliriz. yirmi beş Eylül'de Merkür Neptün karşıtlığı netleşecek. Farkındaysanız geçtiğimiz haftadan bu yana tutulmanın da enerjisini hala sürdüren bir Neptün etkileşimi var. Gökyüzünde Neptün ben başroldeyim diyor. Dolayısıyla bu tutulmanın etkilerinin devam ettiğini ve görülmeye başlandığının da ana göstergesi diyebiliriz. Merkür özellikle zihinle ilişkili bir gezegende, iletişimle ilgili bir gezegen olduğu için de özellikle insanlarla kurduğumuz ilişkilerde dalgınlığın çok fazla görünebileceğini gösteriyor. Bazen ağzımızdan ne çıktığını da o dalgınlıkla fark etmeyebiliriz. Ama diğer taraftan oldukça yaratıcı, ilham dolu, özellikle sanat ve yaratıcılıkla ilişkili işlerde de çok başarılı olduğumuzu görebiliriz. Beraberinde Merkür ve Neptün etkileşimin sağ ve sol beyinle de ilişkili olduğu için mantıklı düşünmek, analitik düşünmek noktasında zorlandığımızı da görebiliriz. Fazlasıyla akışta olabiliriz, fazlasıyla teslimiyetçi olabiliriz. Olan şeyleri çok çabuk kabule geçmeye meyilli olabiliriz. Bu noktada da özellikle aldatma ve aldatılmalarda dikkatli olmakta fayda var gibi görünüyor. Çok kuruntu yapmayı tabii ki tavsiye etmiyorum. Bu açılar hayatımızda gerçekten bir başkasına yardım etmek, birinin kayronu olmak, şironu olmak da diyebiliriz. Olmak yoluyla sağaltılabilir. Belki sizin için de öyle birilerine şifa olduğunuz bir dönem olabilir. Bunu da eklemek isterim. Nitekim zaten yirmi altı Ekim'de Merkür'ün Plüton'la bir üçgen açısı netleşecek. Bu açı destekleyici bir açı. Kontrollü, kararlı ve istikrarlı ilerleyebilirsiniz. İçinizde böyle yüzleşmeniz gereken konularla yüzleşme fırsatı bulabilirsiniz. Ve etrafınızdaki insanlarla bağlantıya geçerken güçlü bağlantılar kurmakla ilgili de fırsatlar elde edebilirsiniz. Derin düşünebilir, derin araştırmalar yapabilirsiniz gibi görünüyor. Haftayı yirmi yedi Eylül'de Merkür'ün Terazi burcuna geçişiyle hemen hemen kapatmak üzereyiz. Merkür Terazi burcundayken uyum, denge, adalet ve eşitlik konuları dikkat çeker. Söylemlerimiz biraz daha yumuşuyor. İnsanlara karşı daha kibar yaklaşımlar sergiliyoruz gibi. Sorun yerine sorunu çözmekle ilgilendiğimiz bir süreç. Neredeyse üç hafta boyunca da Merkür Terazi burcunda kalacak. Bu noktada zaten tutulmaya da eşlik ediyor olacak. O anlamda da özellikle işte adalet, hukuk, uzlaştırmayla ilgili konularla ilişkili mevzularınız varsa bu konularda da çözüm bulma fırsatı elde edebilirsiniz. Aynı zamanda yirmi yedi Eylül'de ve yirmi sekiz Eylül'de Ay Aslan Burcu'nda olacak. O domestik ruh hali daha eğlenceli, daha sosyal olmamızı sağlayacak. Özellikle Ay Aslan'dayken tiyatro, müzik, konser gibi aktiviteler keyif verir ve bunun dışında çocuklarımızla keyifli zamanlar geçirebiliriz. Ve yirmi dokuz Eylül'de Ay Başak Burcu'na geçiyor. Hem ayı hem de haftayı kapatırken hayatımızda böyle muhasebeleştirmemiz gereken, göz önünde bulundurup arındırmamız gereken, temizlememiz gereken şeylere zaman yaratabiliriz. Tam bir sonbahar hazırlığı, kışlıklar girer dolaplara, yazlıklar kalkabilir. Bu noktada böyle tam bir temizlik günü de diyebiliriz. Pazarı daha inzivai, temizlikle, çözüm bulmakla ilişkili konularla geçirebiliriz gibi görünüyor. Mutlu ve keyifli bir hafta diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.